Pazar yerimizde güzel, evimizden pazara çok yakın manav yerim. Efendim e, sizler mutlaka e, otuz Temmuz pazar günü beşten sonra, ilkindi namazdan sonra ev Kur'an'ımı bekliyorum. Kim daha bakacak bakayım. Ev yanında pazar kurulmuş. Karpuzcu gidiyoruz.
Tamam abi.
<laughs> Görüşürüz canım abicim.
Devam et. Görüşürüz.
Beklerim, selam söyle.
Buradan tüm Türkiye'ye selamlar.
Aleykümselam canım abicim. Oo bizim ça- e, kaşıkçı çalan abim. Geleceğiz geleceğiz.
Ben gelemem belki de.
Olsun olsun.
Sonra mı?
Evet evet.
Tamam. Ee, İnşallah hayırlı olsun.
Neyle denk gelirse. Sağ ol abim, inşallah.
İnşallah.
İnşallah görüşürüz.
Selam söyle.
Şafak Hanım. Evi yanında pazar mı var?
Pazar gelmiş.
Vay berberci abim gidiyor. Şafak Hanım gidiyor pazara. Ana burası çok kalabalık. Oo. Karpuzcu kurulmuş bak ana, evinde pazar var bizim.
Sata bak, nereye kaybettim orayı.
Sata bakayım ga.
Tohumcu.
Aa. Ay, arabalar geliyor, biz buradan geçemiyoruz ha. Bak gördün mü?
Hocam
Vallahi geçemiyor. Araba geliyor anne.
Tamam ha.
Pazar. Pazar. Pazara gidelim bakayım. Geç anne, geç geç. Çok gidiyor. Bak karpuzcu da yedi bile buraya gelmiş. Eyvanda pazar. Ah karpuzcu dayıcığım. Sağa gelemedi gel.
Hakan Bey buyurun efendim, buyurun.
Sağa gelemedi gelmese. <laughs> Sen bize geldin.
Biz geldik, sen gelemedin.
Vallahi billahi.
Siz gelmediniz, biz geldik size.
Değil mi?
Allah razı olsun. Gel, hoş geldin.
He.
Bizim evi yanında pazar kurulmuş ya.
Sağ olun.
<laughs> Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Karpuzcu dayıcığım, karpuzların yine süper mi be?
Sağ ol abla, hoş geldin.
Hoş geldiniz, hoş bulduk. Hoş geldin.
<laughs> Kolay gelsin, kolay gelsin.
Sağ ol Hakan.
Hoş geldin abla.
Efendim abi nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Tezgahı buraya mı açtık?
Şimdi bizim oradan yol geçti ya.
Evet.
Toz, duman, toprak, her şey var.
Ama arabalar gitmedi mi orada?
Makineler çalışıyor, makineler.
Ne zaman kapalıymış orası?
Burayı gösterdiler geçici olarak bakalım.
Ee, ne zaman kadar kapalıymış?
Orası herhalde bir aya sürecek zannederse.
Bir ay değil mi?
Bir ay. Yeni yol çal- çalışması var ya.
Oo. Değil mi? Aman fazla olmasın Burak.
Ya ya.
Burası vızır vızır olmuyor burası ya.
Ne yapalım ya? Nasıl yerim iyi mi?
Orası bu da vızır vızır mı? İyi güzel valla.
Ya sizinle de komşu olduk.
Burası daha güzel bence.
Artık çeker çeker.
Değil mi? Aleykümselam.
Çeker çeker gönderirsin.
Değil mi? Aynen aynen.
<laughs>
Aha benim. Bu uşak senin mi?
Beni
Yanılmış burada bu be. Bu burada güneş görüyor.
Güneş görüyoruz abi, ne yapalım?
<laughs> Yapacak bir şey yok ya. Yapacak bir şey yok.
Abi. Hakan.
Nasıl? Satışlar bura mı iyi, orada mı iyi?
Ya tabii ki her zaman kaldığımız yer on altı senedir orada.
He.
Müşteri bizi orada arıyor.
Değil mi?
Ama bulamayınca da sanki kokumuzu alıyormuş gibi bizi arayıp buluyor abi.
Yine bir sıkıntı olmuyor ya.
Ya geliyorlar, aynı müşteri buraya da geliyor.
Ha iyi, iyi. Sıkıntı olmasın da.
Çünkü orada kapalı ya, buradan önümüzden geçiyorlar, görüyorlar bizi.
Çünkü aynı yoldan geçiyorlar. Ha, iyi, iyi, iyi. Çok güzel. Karpuzlar nerenin karpuzu abi böyle?
Bilecik Osmaneli karpuzu var.
Öyle mi? Ha.
Şu anda Adana karpuzu var.
Hangisi iyi?
Ee, Bilecik biraz daha güzel.
Bence Bilecik daha, çünkü taze.
Yöre malına yakın yani.
Taze bir de.
Hmm.
Ben ben de onu düşündüm.
Yemesi güzel, yemesi. Yemesi güzel.
Çünkü yakın mevkiden geliyor ve tazeli yakın bir de orası bize iklime yakın ya.
Evet.
Bilecik tarafı.
Yakınlığından ziyade Adana bu sene çok sıcak oldu ya.
Ha.
Aşırı sıcak oldu.
Bir de karpuz.
Karpuzlar tam manasıyla e, pişkinleşemedi.
Allah Allah.
Yani anda banda oldu. Anlatabiliyor muyum?
Hmm. Bilecik şundan mı?
Hakan, sen şimdi ne yapıyorsun Allah'ını seversen bir göster.
Ne yapalım abi? Pazara geldik biz buraya.
Çekiyor mu bunu?
Tabii.
Göndereceğim mi?
Tabii. Biz pazara geldik agacığım buraya pazara.
Ha.
Ya.
Hocam gelsen de televizyona çıkacağız.
Bak. Hoca geldi. Vay hoca cami dolu be.
Tam TikTokçu bulmuşum bakayım.
<laughs> YouTube'da YouTube'dayız. Kur'an'a gel. Kur'an'ı bekliyorum pazar günü.
Ne zaman?
Bu pazar bu.
Öğlen ne yapacağım?
İlkindi. Karpuzcu değil mi geldi Kur'an'a?
Hocam televizyona çıkıyoruz gel.
Evet evet buraya geldi, kameraya giriyor bak.
Ya.
Nasıl olmuş mu yerim, iyi mi?
İyi, o yandan şey yapamadım.
Şurada.
Güzel güzel.
Yok onlar çok fena. Ben aynı bizim orada gibi.
Bak gördün mü?
Ben de bir ağaç gibi bölge yok ya.
Karpuzlar. Bak teyzenin gelmiş.
Gel abi.
Teyzeciğim hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsınız ablacığım? Aa, ne güzel. Nerede kalıyorsunuz abla siz? Geliyorsunuz gidiyorsunuz uçak kalıyor burada bir tek.
Hayırlılar bize abi. Gelsene.
Aşağıda.
Ha.
Ha orada mısınız? Şengül abla çıktı mı hastaneden? Nasıl? Yürüyebiliyor mu?
Abi birer
Aa. Bakma gelmeyin ona ya.
İlla ki onu onu bağlaması.
Çok iyi bir ablaydı o. Biz onu tanıyoruz. O bizim uşaklığımızı biliyor. Bizden önce görerse selam söyle. Hakan da açıdan tanır. Ha selam, çok selam söyle Şengül ablaya. Ha gelmiş. İyi bak seni komşu sana soruyor abi, gördün mü? Karpuzcu abi.
Baba.
Ha.
Duymuyor herhalde.
Ha ha.
Avur duyuyor herhalde biraz.
Pardon pardon.
<laughs> Kaç karpuz sattı bugün?
Allah razı olsun müşteriden abi.
Ha?
Geliyorlar, buluyorlar.
Geliyorum. Sizi koy neresi burada?
Perşembe'de ikamet ediyoruz. Perşembe'de.
Perşembeli misin? Hangi koyu?
Merkez.
Merkez. Ha bak Perşembeli dayım buraya gelmiş.
on altı senedir.
Ondan sonra böyle. Uşaklı buraya geçti sen.
Eyvallah.
Perşembedekileri tanımazsın. Buraya tanırsın.
Yok. Bak burada daha çok insan tanıyorum valla.
Değil mi? Değil mi? Aa, doğru söyle, doğru söyle.
Biz şimdi Hakan'la komşu olduk.
Değil mi? Bak gördün mü?
Biz Hakan'la komşu olduk.
Ha? Karpuzcu dayının karpuzları.
Hakan akşam bizim malımızı pencereden doğru gözleyecek.
Oo.
Böyle bakacak, tamam mı?
Gördün mü değil mi? Burada güvenlik var yirmi dört saat ya.
Karpuzcu abisi de ne yapacak?
Değil mi? Aa.
Hakan'a bir tane karpuz kesecek, verecek.
Oo, karpuz yiyeceğiz şimdi burada. Oo.
Ondan sonra
Hey! Gel gel karpuz.
şöyle Hakan gösterecek.
Karpuz yiyoruz gel. Oo abi.
Anam, anam.
Hakikaten karpuz çok güzelmiş ya.
La böyle bir şey olmaz. Yalnız sen gibi yaklaş.
Oo. Evet.
Tadını sen konuşacaksın oraya şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Oo hem sert.
On numara bir de yanına beş yıldız olmazsa
Oo.
Vallahi karpuz çok güzel abi.
Tamam mı? İyi bakayım.
Aynen.
İyi de ona göre.
Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Hmm.
Yirken kendini çeksene Hakan.
O duyuyor, ses gidiyor oraya.
Nasıl?
Çok güzel. Hakikaten çok güzel.
Bunu iki saat dolaba koy, tattan yiyemezsin.
Öyle mi? Gel kızım, karpuz kesiyor çocuğa.
Vallahi. Ana gel.
Gel gel. Karpuz Eso. Bak ooo.
Gel bakayım gel. Çek Hakan çek çek çek. Al bakayım.
Eren gel.
Ne?
Tadına bak açık. Olmaz olsun. Eren'cim lütfen.
Al kardeş.
Ha? Al, al Gül al.
Al al.
Eren sen de al lütfen. Ha?
Yiğidim al gel.
Hı.
Böyle televizyona çıkacağız yavaş.
Uşak. Ha. Onlar komşu komşu bizim.
<laughs> Yiyin bakayım tadı nasıl bakın.
<laughs> Oo abim.
Yeni yeriniz hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Eso güzel mi? Ha?
Hakan hakikaten tatlı ya.
Güzel güzel. Seni seni karpuzları güzel zaten.
Karpuz kokusu geliyor. Tamam.
Eso. Vay, o Borazun'un abim gidiyor benim ya. Hey. <laughs> Ne yapıyor Gül? Hala geldi mi? Ha burada mı şimdi?
Şimdi sayın seyircilerimiz, bunu biz Hakan'a hediye ediyoruz.
Evet abim. Vay.
Akşam bunu bizden yiyecek. Bu bizden.
Vay teşekkür.
Bundan sonrasını aldığında verecek parasını.
Teşekkür ederiz abi. Oo inşallah inşallah.
Bu bizden.
Alırız ya, marketten alacak da senden alırız.
Şaka diyorum, şaka.
Yok oğlum öyle şey. Biz
Şey olsun.
Ha.
pas karpuz yerine geldik. Karpuzu bak abim sana komşu hakkı diye karpuz verdi.
Evet komşum gelmiş. Hoş gelmiş.
<laughs> Ha değil mi?
Sabah gelmişler. Hoş bulduk.
Vallahi.
Bak komşumuz gelmiş.
Ama çok terledi abim.
Hoş geldiniz.
Bak.
Geldik geldik, yakında oraya çıkacağız.
Ayşe abla gene hoş geldin.
Yok herif herhalde. Evin o şey var.
Hakan abi merhaba.
Merhabalar abi, merhabalar. Merhabalar.
Zaten oralarda sizin
İyi sen.
Ya.
evin dönüş oralarda bir boş yer olsa. Şey açık alan şöyle.
Siz de hoş geldiniz.
Bizim karşıda var da oraya konuşma lazım.
He.
Beyler yakına geldik işte.
Burada iyi ya, güzel.
Gelin gelin derken.
<laughs>
Girişe konacağız sizin ev girişine.
Bak gördün mü?
Karpuz. Ne diyor?
Sen işine bak.
Ha, çok güzel bir karpuz.
Ha. Gördün mü bak.
Orayı yemezsiniz bak çok büyük.
Ben yemiyorum ya.
Ha?
Ben yerim diyorum.
Karpuz almaya mı geldiniz? Tamam.
Dün akşam yolladık bunu Osman abi de kapatmış buraya. Fatih yoktu.
Fatih, karpuz alman yolda dok kapatmış gitmiş.
Fatih. Abine ver oğlum.
Abi yenge dokuz.
Araba. Arabaydı ya, arabayı aldı geldi.
yüz on beş, yüz on lira yeter.
Karanlık olunca.
Bak karpuzcular geliyor bunları alma. Şafak Hanım bakıyor öyle.
Hı, bakıyor. Ne yapacağım bakıyor başka.
Evet. Ha bak tadına bak diyorlar.
Aa kesecek kesecek mi?
Ha karpuz kesiyorlar.
Bana gel.
Bakalım bu karpuz nasıl? Hmm. Bir de bakalım karpuz tadına. Gerçi ben bakmadım da.
Hakan kabakları çıkardı la, bir evvela bir bakaydık da ondan sonra çekeydik la.
Eyvah. Eyvah.
yüz on beş mi?
Ha.
yüz on beş mi?
Aa, yüz on lira yeter dedim ya Fatih.
Oo. Ah gördün mü?
Gel gel.
Hakan abi sen tu
Yo ben yemiyorum. Ben yedim.
Kokuya bak ya. Tam karpuz kokusu bak.
Tuana'yı çek, Tuana'yı çek, Tuana'yı.
Ha gelsin.
Bu aynı Hakan abi de.
Gel gel.
Hüseyin bu Bilecik malı, Bilecik.
Tadı bak bakalım nasılmış.
Bak şimdi Adana.
Öyleymiş bu.
Bu Bilecik malı, şuna bak.
Lan belli bak belli.
Tadına bak bir ya.
Ha.
Bugün karpuz geldi.
Bir bak la.
Ha gördün mü?
Eteboğlu mu?
Yeri belli.
Bak.
Bak tadına kıyır kıyır değil mi?
Evet.
Ya.
Kokusu bile geliyor şimdi karpuzu.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ya.
Kardeş teşekkür ederim. Bereket versin.
Pazarımız böyle arkadaşlar.
Fatih şunu Hüseyin abinin arabaya koyuver ya.
Ne güzel pazar yerimizde. Böyle eyvanda.
Kardeş, ebak nasıl olsun? Şunu götür, götür, vereceğim, götür. Bu bileşik malı, lezzeti çok. Bu sene Adanalar biraz sıkıntılı geldi ama sonra lezzetleri daha güzelleşecek inşallah.
Akşam güneş batarken evimizin önünde pazar gelmiş.
doksan liraya yeter. bin yüz on satıyoruz, o, o bire on liraya. Az keseyim mi?
Bak yine kesiyorlar. Teftişe gidelim bakayım. Üçte üç yapacak mı abi? Merak ettim. Oo, bak o da oldu.
Tadına bakmak isterseniz.
Üçte üç oldu o da.
Yemesi çok güzel, kıyır kıyır.
Abi bak üçte üç yaptı.
Nasıl? Tamam. Biraz dolaba girince daha iyi olacak inşallah.
Ha? Nereden mi?
Hakan
Üçü de aynı. Üç tane kesti ya.
Evet.
Üçü de iyi çıktı.
Şimdi güzel çıktı.
Hmm.
Fatih arabaya koyuyor.
Gördün mü bak hem arabaya da gıda koyuyorlar. Eso.
Yol çok kalabalık.
Çok kalabalık. Uşaklara dikkat et. Burası çok araba geçiyor Gül. Çevre gibi oldu burası. Bak gezmeye gelmiş. Eso. Kızım. Gene kabus yiyeceğim. Kesiver misin? He? Yiyeceğim mi kızım? Yiyeceğimiş kız. Keselim oradan kız. Oğlum be uşak gibi o. Aa. Ay Esacığım. Vay Çiso ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Arabalar geliyorlar.
Buyurun.
Ay kardeşim benim, görüşürüz. Durma arabanın orta yerinde. Aa uşak gelmiş bak. <laughs> Ay Çisem kardeşim benim. Efendim sen ne yapıyorsun? Aman Eren.
Ne yapayım, aynen.
Fatih.
İyisi değil mi?
Hava kararınca buna bir şey yapamayız.
Ya çok güzel.
Ben sizi bize geliyorlar zannettim.
Ya. Aa. Ay Eso'cum benim. Kız Eso biz pazara geldik ya. Eyvan'da pazara geldik ya. Bak karpuzları abi koyuyor böyle.
Oraya verecek yer.
Öyle gördük değil.
Gitmeseydi. <laughs> Ay kardeşim benim. Kur'an'a gel.
İnşallah. Pazar günüymüş herhalde.
He ben söyleyeceğim senden. Sibel'i arayacağım. Ee, şeyi arayacağım. Yonca'yı da arayacağım. Giderken uğrarsınız.
Pazar iş çıkışı.
Onu arabaya koy abi.
Kaçta?
İkiden sonra.
Ben de.
Beklerim.
Tamam Hakan.
Görüşürüz.
Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Bay bay Hakan abi.
Eso görüşürüz. Hadi bakalım selam söyle.
Şafak Bey görüşürüz. İyi akşamlar. Selam söyle. Karpuz yengeli selam var. Öyle sizi gördük de indik. Ha ha burada evin önünde oturuyorlar.
Ne güzel.
Buyurun.
Kim? Hiç bilmiyorum. Gel istersen.
Anne de ya. Karpuzcu dayım böyle.
Sen de.
Kaç ay buradasın karpuzcu dayı?
Burada mı?
Evet.
Tamam seni orada.
Burada herhalde bu yol yapım çalışması bir ay sürecek zannediyorum.
Hadi bakayım dur bizi komşu sen.
Bir ay komşu olacağız Hakan.
Evet, aynen. Tabii. Aa, aa. Murat abim geldi. Araç kiralamalım bir tanesi. Nasılsın?
Sevgiler. İyi Hakan'ım, sen nasılsın?
Abim, işler yoğun herhalde.
Yoğun Allah'a şükür.
Oo, iyi iyi. Geçen yıla göre biraz azalma var mı gelen gurbetçide?
Koşulu ufak
Ba öyle geliyor biraz.
e, havalimanına mı?
Havalimanı değil, e, tatile gelene gibi. Geç, geç, geçen yıla göre değil biraz gibi geliyor bak.
Tatili aynı aşağı yukarı.
Geçen sene daha bir yoğundu şey etraf.
Bu sene e, yayıldı. Haziran'ın ilk haftasıyla beraber gelmeye başladılar.
Ha, değil mi?
O yüzden bir anda yığılma olmadı.
Tam bir şey olmadı. Havaalanına gidiyor mu?
Havalimanına gidiyorum. Ufak bir kaza olmuş. Onun için ne yapalım? Bu işin şeyi.
Aa, ondan geçmiş olsun. Oluyor ya.
Cana gelmesin, mala gelsin.
Canına gelme. Aynen öyle.
Sevgiler, saygılar Hakan'cığım.
Fatih Bey ne yapıyor?
Görüşürüz. Fatih Bey ne yapsın? O da diğer işlerde.
Hiç gözükmüyor ya.
Devam. Koşturmaca.
Havalana geliyor mu?
Arada.
Arada. Ne yapsadı?
Arada.
Memur adam.
Öyle. Görüşürüz.
Müdür adam o. <laughs> Görüşürüz, selam söyle.
Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet.
Görüşmek üzere. Olsun be, ne yapalım? Abinin de karpuzları böyle. Karpuzcu dayının pazarına geldik.
Bundan sonrasını biz yere niye koyuyoruz ki? Mesela değil mi?
Ne yapalım? Olsun dayım olsun. Ya sen gündüzleri durmuyor burada ama. Durmuyor gündüzleri.
Aleykümselam. Kim o la?
Gündüzleri ceviz fındık topluyormuş.
Fatih enişten.
Gündüzleri durmayın burada.
Kim?
Sen?
Gündüzleri mi?
Ha?
Ben gündüzleri arabayla başka bir yere gidiyorum.
Ha, başka yer tezgahı mı?
Hı hı. Ya tezgah yok da işte böyle ha.
Ha. Satış gibi. İyi iyi abim, iyi güzel.
Bir
Olsun.
Bir şeyler olsun yani Hakan.
Olsun olsun abim olsun. Tam da bizim evi karşısında be. Bo. Pazar var bizim evi karşısında. Pazar yerine geliyoruz. Akşamleyin akşam pazarı. Çevre yolu kapandığı için çok yoğun. Aleykümselam. Böyle dostlar. Ya ne yapalım? Burası böyle o akşam kalabalık ya. Bak pislikler gitmişler. Bak Zonguldak Çaycuma, Zonguldak Bartın. Buraya çok hasret olanlar var. Hepsine selamlar gurbet ellerden. E, vatandan gurbet ellere selam. Uçarsınız gelirsiniz inşallah bak kuş misali. Ya ne yapacağız? Bu işler böyle. Ya abim komşu hediyesi verdi, <laughs> karpuz verdi. Biz karpuz alma geldik. O komşu hakkı diyordu. Ne kadar iyi esnaf. Ne yapsın? Herkes ekmeğini peşinde. Hı, karpuzları öyle oran taşıyorlar.
Çok yoğun burası. Oo. O kadar yoğun, o kadar yoğun. Hani gördüğüm her kestiği karpuz iyi oluyor.
Fatih. Bunu da koyuyor.
Hmm. Maşallah üçlü üç yaptı abi.
Kardeş teşekkür ederim, sağ ol.
Gidelim bana.
Gideriz ya.
Ya ne yapalım? Abla sen Perşembe'nin köyünden misin? Merkezi misin siz?
İşimiz.
Anne eldin Perşembe'den.
Ankara.
Ankara'dan mısın? Aa. <laughs> Ha, anladım.
Ben Ankara'dayım şu an.
Biz asıl Ankaralıyız ama otuz beş senedir Perşembe'ye yerleştik diye.
Ya.
Evi var orada da.
Artık Ankaralıyız mı diyelim,
Ha.
Ama konuşmak Ankaralı
Perşembeliyiz mi diyelim bilemiyoruz.
Doydu ya.
İkisinin ortasında kaldık.
Ankaralı konuşuyor.
Ha ha.
Perşembeli güneş biz güneş ya Ankara.
Tabii tabii olsun olsun Ankara'da anne bu.
Nasıl Hakan, iyi program yapıyor muyum?
Çok güzel.
Yapıyor yapıyor maşallah.
Ama iyi bak üçte üç yaptık. Üçünü kesti aynı karpuzları iyiyle.
Tabii canım.
Üç tane kesti. Üçü de iyi diyorum.
Bak ırmak yakın, bizde kötü mamul bulunmaz. Irmağı atıveririz kötü çıkarsa.
Tabii seçiyor da alıyorsun ama Alkan.
Ha.
Evet.
İyi abim iyi. Bol müşteriler diliyorum abi.
Evet evet.
Ya ne güzel. Annem pazar yoluna evi yönünde pazara geldi bugün.
Bakarız orada. Pazara geldim yakınca pazar.
Sen onu bırak da burada sinek var mı akşamları?
Var.
Aa bu zaten gidiyor.
Sinek oluyor.
Ne kadar bacağım gidiyor.
Ha. Biz orada bıktıydık sinekten.
Ya.
Burada olmaz dediydik, bak burada da var.
Daha.
Sivrisinek her yerde var.
Var ilaç sepeci abi. Sivrisinek ilacı şey. Kolları her tarafı.
Ahın gidiyor.
Hadi ya.
Ahın plakalı gidiyor. Ahın. Ahına selam.
Burada öyle.
Aa iki ahın. <laughs> Basweiler'da çok çok selamlar. Çok ailem var orada. Ve Gladbach'te de aynı şekilde. Essen'de de aynı şekilde. Almanya'nın her şehrinde var. Ve Amerika'da olsun. Berlin, Belçika, efendim e, Hollanda, Danimarka, Avusturya, Avustralya her yerden var. İsveç'te bile var.
Bay bay.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Buran gelen giden arabalar çeksem ben <laughs> akşama kadar.
Ben gidiyorum zaten insanlar da.
<laughs> Hadi gidelim bakalım.
Yok.
Merhabalar, merhabalar.
Bak bakayım abi.
Heh.
Ya dışarı vermiyor.
Gidelim biz de bakalım akşam akşam.
Yemin et.
Geldi. Wow. Trenimiz de geldi.
Sana yetmiyor bak ya.
Ya ne güzel. Trene binince gidecek. Biletçi dayım orada. Ah biletçi dayım benim. <laughs> Biletçi dayım da orada. Abim gel gel sana veririz gel. <laughs> İyidir o, çok iyidir abi.
Aa iyidir o. Lan çekeceğim karpuz gözümü zannede ya.
Hmm. Ya ne yapsın? Trenimiz de geldi.
Hadi hadi.
Hadi gidelim ana.
Karpuzunu al da oğlum.
Ya karpuzumuzu alalım.
Hadi hayırlı akşamlar abla.
<laughs>
İyi akşamlar abla.
Hayırlı akşamlar.
Biz gene bakarız gene.
Hadi bakalım, çok teşekkür ederiz.
Tamam. Ha, görüşürüz abi.
Kur'an'ı bekliyorum. Yine söyleriz yine ha, beklerim.
Hayırlı akşamlar.
Hadi görüşmek üzere.
Araba geliyor, dikkat edin.
Biz görürüz onu.
Haydi bakalım. Ham gidiyor.
Aynen aynen.
Ham gidiyor ham.
Kolay gelsin.
Hadi iyi akşamlar, iyi akşamlar.
Tamam abi.
Anne kenara gel. Bu arabalar bizi yiyecekler. Vallahi billahi ona katacaklar bu arabalar bizi.
Çok yoğun bir trafik var şimdi. <laughs> Abim sağ olsun. Ee, pazara <laughs> geldik. Eyvan'da pazara hemen yakın. Filyos T P limanı. Aa, defa da atmışlar. Bu taraf artık hep işliyor ya. Anne dikkat et kız. Van Aykıl geliyor. Van Aykıl. Van Aykıl. <laughs> Vay abim benim, merhabalar. Kız kenara gel ana. Arabalar çok yavur gibi geliyor lan. Bu ya geç. Çok korkuyorum vallahi. Bu arabalardan çok korkuyorum. Gel.
Oo, limandan geliyorlar bak.
Çok canavar gibi geliyor anne. Dikkat et. Yabancılar var. Çinliler var Çin'de.
Çin bak.
yirmi beş binlik araba gidiyor Erzurum. Ana arabadan geliyor anne.
Hadi bak gözler Çin'in okunu bu ne araba ne yapacak?
Alçak araba. Bu araba var ya burada. Takır tukur eder koylarda. Araba gelmiyor değil mi?
Sığır bir.
Anne dikkat et şu arabaya. Hemen geldik bak. Geçelim ana. Pazar yerinden, pazar şeyden, pazardan hemen geldik, gördün mü?
Hmm.
Ha.
Ama bu ne eksi dövüşü de lan.
Eyvan'da pazarda. Yakınlar birbirlerine anne.
Birbiriyle.
Vallahi.
Sen hoştan çıkalım hadi. Bak bacakta yıkıyor. Çok önemli bacakları değil.
Üzerim değiştireyim ben. Eşofmanımı yıkadım sen.
Baba beni kutuya attı herhalde aile. Bak bak.
Ha.
Kapıyı tutuyorum hadi. Kaldı.
Anne biz bir şey yapsaydık ya oradan. Salça yapsaydık ya. İ iki dakikada.
Ben zaman yarın olur. Canım çıkıyor. Sabah olur.
Sen giymeyecek mi?
Böyle ben böyle değiştirdim ben.
Dur üzerimi değiştiren ben ana. Arkadaşlar çok güzel karpuz çat. Ee!
Yapmadı sana.
Eyvah tutu ana. Karpuz çok güzel çıtır çıtır. Vallahi billahi. Geçen de bak üç tane karpuz <laughs> kesik serdi. Ben yukarı çıkamıyorum devamlı karpuz alma. Bir de e, pazarda da oha, o Gülşen'i güzel. Anam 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 hoppala. Bak çıtır karpuz. Şöyle aç var mı kapağını? Anam anam. Şöyle alayım. Karpuzu bıçağı saplayayım. Şöyle. Wow. Çok güzel karpuz. Gördünüz mü? Çıtır çıtır. Hakikaten yemeli karpuz bu. Böyle arkadaşlar. Ben bunu buzdolabı koyayım. Buzdolapta yiyoruz. Heh. Ne yapalım dostlar? Gün bugün değil ki. Üzerimi değiştireyim ben. Gidelim.
Evet arkadaşlar, akşamımız oldu. Ee, biz efendim tost yapıyorum ben. Bakınız tost yapıyorum. Böyle canım tost etti. Komşumuzun karpuzu. Ee, pazar yeri karpuzcu açtım. Evi karşısına beklerim. Karpuzcu tez, te, tezgahı. Efendim ee, otuz Temmuz ee, Pazar günü saat beşten sonra ilkin namaz sonrası ev Kur'an'ımız var. Bekliyorum tüm sevenlerimizi, mutlaka vakti olanla gelirse seviniriz. Ee, onlar da Kur'an'ımıza teşvik, teşvik edersiniz. Amin dersiniz sizler de bizlerle birlikte. İnşallah bakalım, finale az kaldı. Ee, evimizin finaline. Bakalım ne olacak? Dört gözden bekliyoruz. Ee, herkes davetlidir. Buyurun. Ee, hem pazardaki manav yerimiz hem büyük günümüze davetlisiniz dostlar. <laughs> Haydi bakalım. Kimler gelecekler yoruma.